Merhabalar, ben Doğal Hayat Polikliniğinden diyetisyen Emine Gül Tuna Cıkıt. Bugün sizlere vücut analizinden bahsetmek istiyorum. Merkezimizde Tanita Profesyonel Vücut Analizi cihazı bulunmaktadır. Buraya başvurduğunuzda bu cihazımızla birlikte sizi bir değerlendirmeye alıyoruz. Değerlendirme sonucunda bu cihazda total vücut ağırlığınız, yağ kütleniz ve yağ dağılımınız, kas dağılımınız, yani kolunuzda, gövdenizde, bacaklarınızda ne kadar yağ olduğunu, su miktarınızı, metabolik yaşınızı ve benzeri pek çok ayrıntıyı elde edebiliyoruz. Bunlar neticesinde doktorumuzun yönlendirmesi, kan tahlilleriniz ve sizin beslenme alışkanlıklarınız, gelenekleriniz, görenekleriniz, tüm bunlara göre bir beslenme planı oluşturuyoruz. Elbette sadece beslenme planı değil, vücut analizinizi de yapmak için bize başvurabilirsiniz.